Herkese merhabalar. Bu çalışmamızda doğal ahşap malzemeden Z şeklinde raf yapacağız. Bunun için gelişi güzel kesilmiş 4,5 santimlik parçaları değerlendiriyorum. Bu parçalar tam olarak düz kesilmediği için önce gönye ile köşeleri düzlemem gerekiyor. Z raf için toplamda 5 parçaya ihtiyacımız olacak. Bu parçalardan ikisi yan ayakları, diğer üçü de raf görevi görecek olan geniş yüzeyleri oluşturacak. Yan ayaklar açılı duracağı için zemine değen noktalarını gönye burun yani açılı olacak şekilde kesiyorum. Bunun için uç noktalarda 4,5'a 2,5 santim ölçülerinde bir üçgen oluşturup hipotenüsünü belirleyeceğiz ve orayı keseceğiz. Kesim için yaprak testere veya bıçkı kullanabilirsiniz. Tabi makine kesimi olmadığı için el kusurları olacaktır. Bunu da görmezden geleceğiz. Raf olarak kullanacağımız parçaları 16 santime göre kesiyorum. İki küçük parça 16 santimlik, üçüncü büyük parça ise 32 santim olacak. Rafları ayaklara sabitlemek için vida kullanmayacağız. Hepsini çift bileşenli hızlı yapıştırıcılar ile yapıştırmamız yeterli. Zira kaldıracağı yükler çok fazla olmayacak. Parçaları yapıştırmadan önce yüzeylerini zımpara ile temizliyoruz. Raf olarak kullanacağımız için yüzeyin eğik olmaması gerekiyor. Bunu kontrol etmek için telefondaki herhangi bir terazi uygulamasını kullanabilirsiniz. Raf yüzeylerini sabitlemek için yerlerini işaretliyorum ve hemen arkasından yapıştırıcıyla sabitliyorum. Bu yapıştırıcılar MDF kit diye de satılabilir. Bunun yerine ahşap tutkalı da kullanabilirsiniz. Ancak donana dek sabit tutmalısınız ki bu da ev ortamında çok zor olur. Bunun için atölyelerde işkenceler kullanılıyor. Aradaki rafı yerleştirmek diğerlerinden biraz daha zahmetli oldu ama sonuç olarak ortaya çıkan ürün gerçekten hoş bir tasarım. Hızlı yapıştırıcının spreyi ahşap üzerinde sararma etkisi yapıyor. Bu noktalarla beraber kenarlarında yumuşatılması için ince bir zımpara geçiyorum ve artık tasarımımız hazır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin.